Az geri al. Az daha geri al. Tamam.
Oğlunuz muydu abi? Oğlunuz.
En başınız sağ olsun öncelikle. Ee, oğlunuzu kaybettiniz herhalde.
Teşekkür ederim. Evet, benim oğlumu kaybettim ben burada. Sene e, iki bin, iki bin on altı yedinci ayın on beşi Cuma günüydü. Bugün de yedinci ayın ona, e, kaçı bugün?
on beş yine.
on beşi ama cumartesine denk geldi.
Cumartesi, evet, cumartesi.
Cumartesine. Ama benim oğlumun doğum günü Cuma günüydü. bin dokuz yüz seksen sekizin yedinci ayın on beşi seksen sekiz Cuma günü doğdu. yedinci ayın on beşi iki bin on altı Cuma günü de şehadete şey yaptı. Ebedi aleme doğdu. Tekrar dünyaya geldi. İşte buradaki e, elli bir tane o kahramanların içerisinde benim evladım da vardı. Ben Kırıkkaleliyim.
İsmi neydi efendim?
Hakan Yorulmaz benim oğlum. Ben kendim ismim İsmail Yorulmaz. Hakan'ın babasıyım. Oğlumla gurur duyuyorum. Oğlum o öyle bir günde Türkiye Cumhuriyeti'nin istikbaline ve istiklaline o günkü kalkışmada canını, her şeyini ortaya koydu. O günkü hain olan Türkiye Cumhuriyeti ortadan kaldırmak isteyen hain FETÖ terör örgütünün asker elbisesinin içerisine girmiş o hainler tarafından burada katledildi.
Gurur duyuyorsunuz şehadet.
O kadar da gurur duyuyorum. Benim evladım öyle bir evlat yetiştirdiydim ki, çünkü ona haram lokma yedirmedim. Ben bir e, devlet kurumunda çalıştım. Makine Kimya Endüstrisi kurumunda, silah fabrikasında. O orduya silah yaptım ben. O silahları bize doğrulttular. Yaptığım silahları benim çocuğuma doğrulttular. Ve benim gibi bir sürü e, şehit olan vatan evladına doğrulttular. Böyle bir hainlik daha Türkiye Cumhuriyeti'ne dünya tarihinde yok. Gelmedi de. Ama İnşallah Teala Allah bir daha bundan sonra memleketimize, milletimize böyle bir felaket yaşatmasın. İstemiyoruz. Bunların da gereken inşallah suçlu cezasını neyse cezasını çekmesini istiyorum ben.